Yeni tip koronavirüs tedbirlerinin esnetilmesinin ardından sıcak havaların gelmesiyle beraber vatandaşlar da Eğirdir'in sahillerinde serinlemeye başladı.
Tüm dünya etkisi altına alan koronavirüsten sonra Türkiye'de sıkı tedbirler almıştı. bir Haziran'da girdiğimiz normalleşme süreciyle beraber Eğirdir'de de yazın gelmesiyle turizm sezonu başladı. Arkamda görmüş olduğunuz gibi aileler için özel olarak düzenlenmiş sosyal mesafeli şezlonglar bulunuyor.
Salgının yoğun olmadığı bölgelerden biri olan Isparta Eğirdir'de de tedbirler elden bırakılmıyor. Sosyal mesafenin korunduğu şezlonglarda kullanımlardan sonra dezenfekte ediliyor.
Sosyal mesafeli şezlonglardan daha da önemlisi şezlongların dezenfekte edilmesi. Burada görmüş olduğunuz şezlonglar kullanımlardan sonra dezenfekte ediliyor.
Göle serinlemek için gelen Oğuzhan Yalçın, gün içinde yoğunluktan dolayı gelmek istemediklerini, bu sebeple akşam saatlerini beklediklerini ifade etti. Yalçın, alınan tedbirlerin Isparta için yeterli olduğunu, fakat hafta sonu önüne geçilebilir mi bilmiyorum ifadelerini kullandı.
Önlemimiz var, her yere maskeli gidiyoruz, şey yapıyoruz ama hani gölde girelim, sıcaktan bunaldık malum, Isparta'da Antalya gibi oldu. Sıcaktan bunaldık, geldik girelim dedik. Bilmiyoruz şu an ne olduğunu tam olarak. Yani Isparta için yeterli. Zaten hafta içi çok yoğun olmuyor da hafta sonu önüne geçilebilir mi bilmiyorum. Hafta sonu nasıldı açıkçası tam tahmin edemiyorum yani. Biz de akşam geldik çünkü gündüz yoğun olur diye. Akşam üstüne doğru şu an gayet sakin. Ama temas olmadığı sürece bir şey olacağını sanmıyorum.
Eğirdir'de İstasyon Mahallesi muhtarı olan Hasan Doğan ise gerek vatandaşlar gerekse belediye olarak tüm önlemlerin alındığını söyledi. Doğan, Eğirdir olarak turizme hazır olduklarını da sözlerine ekledi.
Gerekli önlemler alındı zaten. E, mesafelerimiz korunuyor. Şezlonglarımızda mesafelerimiz alındı, tedbirlerimiz alındı. Gerekli ölçümler, ateş ölçümleri e, yapılmakta. Valla belediyemiz olsun, vatandaşlarımız olsun gerekli tedbirlerimizi, önlemlerimizi aldık. Turizm şu an hazırız yani Eğirdir olarak hazırız.